Paylaşıyoruz. Fakat bu konu hakkında birçok müşterimiz ve dostlarımız, takipçilerimiz bahsetmediğimizi, nasıl bir işlem yapıldığını merak ettiklerini söylediler. Biz de bu konu hakkında siz saygıdeğer müşterilerimizi ve dostlarımızı aydınlatmak ve bilgi sahibi yapmak amacıyla şu anda bu yayını yapıyoruz. Şimdi aracımız otomatik şanzıman bir araç. Otomatik şanzıman yağı değişir mi değişmez mi iddialarını ve sorularını burada size çok basit bir şekilde aydınlatacağız. Öncelikle dünyada 1934'lü 1933'lü yıllardan bu yana otomatik şanzıman kullanılmaktadır. Bu otomatik şanzımanın kullanılma sebebi ve amacı konforlu bir sürüş ve aynı zamanda güvenli bir sürüş olarak tasarlanmıştır. Yani dünya genelinde otomatik şanzıman standart otomotiv satışlarında standart iken bizim Türkiye'de 70'li yıllardan sonra, yani benim çocukluğumda 70'li yıllarda 80'li yılların başlarına kadar birçok otomobil otomatik şanzımandı. Amerikan, İngiliz, Alman, Fransız araçları birçoğu otomatik şanzımandı. Fakat 70'lerin sonlarına doğru 80'li, 90'lı, 2000'li hatta hatta 2010'lu yıllara kadar Türkiye'de otomobil satıcıları, otomobil fabrikaları otomatik şanzımanın seçenek olarak sundular. Oysa ki dünyada otomatik şanzıman standarttı. Türkiye'de seçenekti. Seçenek olarak sunmalarının sebebi de üzerlerine daha fazla kar marjı koymaktı. Haliyle insanlar otomatik şanzımandan uzak kaldı. Konforundan, sürüş keyfinden ve arıza yapmama lüksünden uzak kaldı.
Şimdi ise günümüzde artık bütün otomobiller otomatik olarak üretiliyor. Çünkü dünya standartlarına uymak zorunda kaldılar. Şu anda manuel vites isteyecek olursanız seçenek olarak sunuyorlar. Otomatik standartlaştı. Otomatik şanzımanın tümünde yağ kullanılır. Yani kuru kavrama şanzımanlarda da yağ vardır ama bunlar manuel şanzımandır. Sizin yerinize viteslere geçiren mekatronik ya da robotlar vardır. Fakat bu robotların ya da mekatroniklerin dışında yine kendi şanzıman kutusunun içerisinde yağ vardır ama tam otomatik şanzımanlar gibi 8 litre, 10 litre, 12 litre gibi litrelere ulaşmaz. Genelde 2,5-3 litre gibi yağlar alır. Bunlar da kavrama değişiminden kavrama değişimine muhakkak değiştirilir. Gelelim tam otomatik şanzımanlarımıza. Tam otomatik şanzımanlarımızda fabrika çıkışı ilk dolum olarak genelde 60 bin, 70 bin ya da 80 bine kadar bu şanzıman yağları kullanılır. Fakat 80 binden sonra her 50 binde bir, yeni model araçlar için konuşuyorum bunu, her 50 binde bir muhakkak şanzıman yağı değiştirilmelidir. Şanzıman yağının değiştirilmesinin sebebi de şudur. Pardon, öncelikle genelde servisler, yetkili servisler, otomobil satıcı firmaları araçların otomatik şanzıman yağının ömürlük olduğunu, asla ellenmesi gerektiğini, asla değişmemesi gerektiğini vurgularlar. Bunun anlamı da şudur. Araç otomatik şanzıman arıza yapacak. Serviste yedek parça olarak geçer bu. Onarım pek yapılmaz. Onarım için zorlanacak olursa bizim gibi otomatik şanzıman tamircilerine aracın şanzımanını getirirler ya da gönderirler. Şanzıman yağını değiştirmediğiniz takdirde şanzıman yağının bir viskas değeri vardır. Bu viskas değerinin anlamı şudur yani: ısınma, sürtünme ve kaydırma dereceleridir. Her yağın olduğu gibi şanzıman yağlarının da bu dereceleri kaybettiğinde, bu özelliklerini kaybettiğinde halinden hizmet veremez duruma geliyor.
Şöyle ki şanzıman yağı uzun süre hizmet verdiğinde ısınma, sürtünme ve kaydırma derecelerini kaybettiği için içeride olması gerektiği gibi işlem veremediğinden dolayı sürtünme ve ısınma çoğalır. Bu ısınmayla beraber ayrıyeten sürtünmeyle beraber talaş üretir. Bu üretmiş olduğu talaşlar içerideki devir sayısından monokülleşir, partikülleşir, yağla özleşir. İçeride hasar verdiği, talaş ürettiği yerleri bir şekilde o partikülleşen yağla kamufle eder. Ama bir zaman sonra artık hizmet veremez duruma gelir. Burada da işte araç vites geçişlerinde bağırma, araç vites geçişlerinde vuruntu, dururken vurma, kalkarken vurma ya da drive ya da reverse yani geri konumuna aldığımız zaman vuruntu, aracın ağır kalkması, çok yakıt yakması, hararet yapması gibi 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 birçok sorunlar ortaya çıkar. Ve bu durumda da araç şanzımanının revizyonu gerekmektedir. Bu revizyon da oldukça maliyetli oluyor günümüzde. Bu ekonomi şartlarında artık yedek parçaların haddi hesabı tutulamıyor. Haddi hesabı tutulamayan yedek parçalardan dolayı ciddi maliyetler çıkıyor. Aracınızın muhakkak özellikle artık 2000'den sonrası olan araçlar için özellikle söylüyorum ya da 2010'dan sonrası olan araçlar için muhakkak her 50 binde bir muhakkak muhakkak yağınızı ve yağ filtresi değiştirmeniz gerekiyor. Ve bu manuel sistemle olacak bir şey değil. Muhakkak kesinlikle şu görmüş olduğunuz otomatik şanzıman yağ değişim makinesi ile burada basınçlarını görüyorsunuz. Ayrıca burada işte yağ sıcaklığını görüyorsunuz ve yağ değişiminin gittiği litreleri. Şurada yağın ilk halini görüyorsunuz. Bu makine ile tork konvektördeki, sistemdeki, hidrolik beyindeki tas ve çanaklar dediğimiz parçaların içerisindeki tüm yağları son damlasına kadar çekip boşaltabiliyorsunuz. Ayrıca şanzımanın içini yıkayabiliyoruz. Eğer manuel yapacak olursanız, farazi konuşuyorum, 8 litre yağ değişimine gerek duyan bir otomobilde, yani şanzımanı tam 8 litre net yağ alan bir otomobilde maksimum boşaltabileceğiniz 3-3,5 litredir. Geriye kalan 4,5-5 litrenin üzerine eski yağın üstüne yeni yağ ekleniyor. Adı değişmiş oluyor ama asla değişmiyor. Bu şekilde yapacak olursanız hiçbir faydasını göremezsiniz. Lakin bahsettiğim gibi şu gördüğünüz otomatik şanzıman yağ değişim makinesi ile yağın değişimini yapacak olursanız eğer ve periyodik yapacak olursanız, aynı zamanda da bu makineyi kullanabilecek olan usta ile çalışacak olursanız kesinlikle kesinlikle otomatik şanzımanınızı, buradan iddia ediyorum, milyon kilometre olmasa bile en az bir 500-600 bin kilometre kesinlikle kullanırsınız. Bu tür şehir efsanelerine, bu tür yaygaralara kulak asmamanızı tavsiye ederim. Aracınızın yağ değişimini yapmadan önce muhakkak arıza tespit cihazına bağlanıp otomatik şanzımanına canlı değerlerine girilip canlı değerlerinde şanzıman yağ değişiminden sonra herhangi bir problem olup olmayacağına muhakkak bakın. Eğer canlı değerlerini okumasını bilen bir usta ise aracınızın otomatik şanzıman yağının değiştikten sonra veya değiştikten sonra arıza durumuna geçip geçmeyeceğini muhakkak orada görür. Bu gibi durumlarda da biz eğer şanzıman yağı artık içeride iyice bir tarifat verdiyse biz o partikülleşen, molekülleşen şanzıman yağını boşaltıp temizleyip yerine yeni yağ koyacaksak bu yağın koyduğumuzda, sevk ettiğimizde yeni yağ, vermiş olduğumuz yeni yağ içeride şerbet gibi, su gibi olacaksa bütün açıkları ortaya çıkartacağını gördüğümüz zaman canlı değerlerden en azından diyoruz ki bu araç gittiği yere kadar gitsin, nasıl olsa sökülecek ve revizyon yapılacak. Biz bu yağ değişimini yapacak olursak kesinlikle vereceğiniz para boşa gidecek. Yahut orada yine canlı değerlerde görüyoruz. Diyoruz ki evet, bu aracın şu anda size vermiş olduğu arızalar yağdan ileri gelmektedir. Biz bu yağı değiştirdiğimiz zaman garantili bir şekilde arızaları gidecek ve normal sürüş konfor keyfine sahip olacaksınız. Tabii bu tecrübelerimizi, ustalıklarımızı kötü niyetli olan kullanan arkadaşlar da var. Yani arkadaş gelip arıza tespiti yaptırıp elini kolunu sallayarak gidip başka yerde manuel değiştirerek şanzımanı elinde alıp ya hani bunun yağı değişince bu araba normale dönecekti diyen birçok kötü niyetli insanlar da var. Bunu yapacak olan kesinlikle buradan söylüyorum, profesyonel, bu işi bilen, cihazı okumasını bilen, şu cihazı kullanmasını bilen arkadaşlar, ustalar yapması gerekir.
Şimdilik videoma şu anda son veriyorum. Diğer aşamaları paylaşacağım. Hep beraber sizi bilgi sahibi yapacağız. İyi günler.